Şükreden Şeker. Şeker teyzenin oturduğu mahalleye yeni bir cami yapılmıştı. Mahallede herkes ezanın okunmasını, cemaatle namazın kılınmasını büyük bir hasretle ve heyecanla bekliyordu. Bir pazartesi günü öğle ezanıyla şenlendi bütün mahalle. Yaşlı dedeler, Kasap Salih, Bakkal Hasan ve Muhtar Ali amca sevinçle ve heyecanla camiye koştular. Süleyman Hoca'nın yeni mahallesiydi burası. Namaz sonrası herkesle tanıştı. Uzun uzun sohbet ettiler. Şeker teyze koltuk değnekleriyle yürümeye çalışan yaşlı, tatlı bir ihtiyardı. Süleyman Hoca onun oturduğu apartmana taşınmıştı. İlk ezanı duyduğunda Şeker teyze sevinç gözyaşlarını tutamamıştı. Pencereden bakarken şöyle diyordu: Ey Rabbi Rahim'im, bu aciz ve fakir kuluna büyük nimetler veriyorsun. Bu kadar yakından ezan sesi duymak, herkesin camiye koştuğunu görmek ne büyük bir nimet. Şükür Rabbim, şükür. Süleyman Hoca, apartmanın giriş katında oturan Şeker teyzenin açık penceresinin önünde yaptığı samimi duayı duymuştu. Gözleri dolu dolu olmuştu. Evine gidince yaşlı teyzeden hanımı ve çocuklarına bahsetti. Mahalle cemaatinin heyecan ve mutluluğunu aynı heyecanla anlattı. Süleyman Hoca'nın nur topu gibi iki oğlu vardı. Muhammed ve Zübeyir. Her ikisi de babalarının anlattıklarını merakla dinliyorlardı. Muhammed ilkokula gidiyordu. Zübeyir henüz beş yaşındaydı. Hafta sonları iki kardeş her ezan okunduğunda camiye koşuyor, babalarıyla namaz kılıyorlardı. Çok mutlu oluyor ve eğleniyorlardı. Bir gün namaz sonrası evlerine dönerken Şeker teyzenin kapısını çaldılar. Şeker teyze koltuk değneklerine dayandı, güçlükle ayakta durarak kapıyı açtı. Süleyman Hoca, "Müsaade ederseniz sizi ziyaret etmek istiyoruz," dedi. Şeker teyze, "Ne demek, ne demek hoca bey oğlum, buyurun, buyurun," dedi. Muhammed ve Zübeyir'in başını okşadı, çok mutlu olmuştu. Süleyman Hoca, "Teyzeciğim, oldukça hasta görünüyorsunuz fakat çok mutlusunuz. Camideki ilk namazdan dönerken dua ettiğinizi duydum. Çok şükrediyordunuz," dedi.
Şeker teyze gülümseyerek, "Elbette şükrederim. Çünkü şükür nimeti ziyadeleştirir, şekva da musibeti artırır. Hem benim adım Şeker, işim de şükür," dedi. Hep birlikte güldüler. Süleyman Hoca, "Allah razı olsun teyzeciğim, ben sana teselli için gelmiştim. Fakat sen bana ne güzel ders verdin," dedi. Şeker teyze, "Estağfurullah evladım, hastalıklar ders vermek için değil, ders almak için verilmiş bize. Cenab-ı Hak hadsiz kudret ve nihayetsiz rahmetini göstermek için insanda hadsiz bir acz, nihayetsiz fakr derc eylemiştir. Hem hadsiz nukuşu esmasını göstermek için insanı öyle bir surette halk etmiştir ki, hadsiz cihetlerle elemler aldığı gibi hadsiz cihetlerle de lezzetler alabilir. Muhammed dikkatle Şeker teyzeyi dinliyordu. Merakla sordu. "Teyzeciğim, insan hasta olunca, acı çekince yine de mutlu olabilir mi?" Şeker teyze Muhammed'in başını okşadı. "Asıl musibet dine gelen musibettir. İmanını kaybetmektir. Yoksa hastalıkların verdiği acıyla insan beşeri olan aczini, zaafını hisseder. Bu da bizi Rahman'ın rahmetinin kucağına atar." Zübeyir de hayranlıkla Şeker teyzeyi dinliyordu. "Teyzeciğim, hastalık güzel bir şey mi?" diye sordu. Şeker teyze yine gülümsedi. "Aman benim akıllı oğlum, hastalık bir iltifat-ı Rabbani'dir. Hem müminler için ibadet sayılır." Zübeyir tekrar sordu. "Ben de bazen hasta oluyorum biliyor musun?" Deyince Şeker teyze, "Masum çocukların hastalıkları bir idmandır, bir terbiye-i Rabbani'dir. Hem karanlık olmazsa aydınlığın, hastalık olmazsa sağlığın kıymeti bilinmez," dedi. Sonra Şeker teyze yavaşça yerinden kalktı, misafirlerine şeker ikram etti. Süleyman Hoca çocuklarına dönerek, "Bakın çocuklar, Şeker teyzenin dilinden şükür, elinden şeker aldık. Bu da bize ders baklavası oldu. Hasta ziyaretinden şifa bulup döneceğiz inşallah," dedi. Birlikte gülüştüler. Muhammed ve Zübeyir Şeker teyzenin elini öptüler ve ayrıldılar. Çocuklar çok mutluydular.
Evet, hikayemiz bitti. Bakalım neler anladık. Suallerimize başlayalım. Pekala, birinci sualiniz. Mahalleye cami açılınca kimler sevindi? iki. Şeker teyze duasında neler söyledi? üç. Süleyman Hoca oğullarıyla Şeker teyzeyi ziyarete gittiğinde Şeker teyze onları nasıl karşıladı? dört. Şeker teyze niçin şükrediyordu? beş. Şeker teyzenin söylediğine göre hastalıklar bize niçin verilmiş? altı. Cenab-ı Hak sonsuz gücünü ve merhametini göstermek için insana hangi özellikler vermiş? yedi. Muhammed Şeker teyzeye ne sordu? sekiz. Şeker teyze Muhammed'in sorusunu nasıl cevaplandırdı? dokuz. Zübeyir ne sordu? Şeker teyze ona nasıl cevap verdi? Onuncu ve sonuncu sorunuz. Allah çocuklara niçin hastalık verir? Sevgili çocuklar, Allah'a emanet olunuz.